Diremde. Ezemi.
Oo, oo.
My lady.
Oh my God. Oh my God. What's your name? Eh, my name?
Önce şu saçını kestir, oh my god demeden önce o saçını kestir.
Müziği bir kıssana dayı, müziği kıs hele bir.
Haircut. Do you understand me?
Ne, ne olmuş saçımda? Ha, ne olmuş saçımda?
Çok kötü, cringe.
Cringe.
Allah belanı versin lan.
Cringe.
Allah belanı versin.
Abi sen onu boş ver abi.
Defol git lan buradan. Kızı kaçırdın lan. Bu tip ne lan böyle?
Sen onu boş ver.
Hırsız herif.
Dur dur ne? Kim?
Hırsız herif.
Kim?
Saça bak ya.
Kes sesini obez, git zayıfla.
Dur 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 dur
Bu ne kardeşim?
Allah'ın geri.
dur dur dur.
Bu saç ne lan böyle? Utanmıyor musun lan dışarı çıkmaya?
Kes.
Bir saniye bir saniye bir saniye burası bam.
O seni zorbalıyor.
Yo bam kabra bam kaden.
Sapık herif. Sapık. Sana bakınca tecavüze uğruyorum sapık.
Ya git
Sapık.
Abi abi dur abi dur dur
zayıfla obez.
Ümitcan Uygun.
sakin ol.
Ümitcan Uygun ne?
Hiçbir şey deme, hiçbir şey deme.
Orta abi banyo.
Şimdi öyle mi diyorsun abi? Abi nasılsın, iyisin?
Evet kardeşim. Kardeşim çok çirkinsin, konuşamıyorum ya seninle.
Tamam abi sen de gözünü kapat tekrar gel, sıkıntı yok.
Kanka vallahi rüyama gireceksin. Çıksana buradan.
Abi gözünü kapat gel, sıkıntı olmaz.
Tamam böyle konuşacağım. Ne yapıyorsun kardeşim?
Teşekkür ettim abi benim, Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
Dayı simitçi misin sen? Tezgah mı kafandaki?
Yok değilim.
Niye böyle bir kafan var dayı?
Beğenmedin abi.